Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da takılırken karşıma bir video çıktı. Şu anda siz videoyu göremezsiniz çünkü telif haklarından dolayı videoyu koymak istemiyorum. Ama şimdi söyleyeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki örsü açıp etiketi koyup bunun ismini Jeb bir de alt tire yapıp onaylarsak, bu oyunun sesi fazla, pardon. Onaylarsak koyunumuz rengarenk oluyor, değil mi? Peki çok az kişi denemiştir bunu, biliyorum. Koyunu öldürünce rengarenk yün verecek mi? Bunun videosunu gördüm. Bildiğin adam rengarenk yünlerle ev falan yapmış. Hop deneyelim. Yo. Düzgün verdi. Bir daha deneyeceğim. Bir sürü koyalım şöyle. Neden ki oğlum? Adam direkt deniyordu. Beyaz yün veriyor. Hiç farklı renk de vermiyor oğlum, neden? Ya rengarenk yün verseydi çok güzel olurdu ya. TikTok hilesi, yani YouTube hilesi diyelim. Yalanmış. Bu tarz yapmamı istediğini, yani bir yeni bir seri başlattım gibi bir şey oldu. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa kesinlikle yorumda yazın. Ben de deneyeyim. Seviliyorsunuz arkadaşlarım. Bay bay.